Konumun doğru olduğundan emin misiniz? Tamam. Tamam, teşekkürler. Ha bu arada aramızda kalsın. Tamam, sağ ol.
Gülseren Hanım, önemli bir şey mi var?
Evet. Gidiyoruz buradan.
Ama Yiğit Bey dedi ki...
Yiğit'in ne dediği umurumda değil. Yusuf, sen, ben. Gidiyoruz.
Nereye peki?
Bir süre babamın yazlığında kalacağız Alaçatı'da. Şimdi sen Yusuf'un karnını doyur, eşyalarını toparla. Ben de benimkileri halledeceğim. Tamam mı? Hadi hızlı ol.
Tamam.
Öğrenebildin mi videoyu yollayanı? Kimmiş?
Derin değilmiş.
Kimmiş peki, kimmiş?
Ya kim ne bileyim kim, hat başkasının üstüne kayıtlı. Yaşlı bir amca. Olayla bir alakası yok. İstanbul'da bile yaşamıyor.
Ee, şaşırtıcı bir bilgi mi bu sence? Cebinde dünya kadar para var. Kendini riske atacak kadar aptal değil. Hat elbette başkasının üzerine çıkacaktı. Ben o videoyu Derin'in yolladığına eminim.
Vallahi ben senin kadar emin değilim Gülseren.
Bana baksana. Bir şey mi saklıyorsun sen?
Bir şey saklamıyorum.
Ne gizlersen gizle. Bugüne kadar her şeyi öğrendiğim gibi bunu da öğrenirim. Biliyorsun. Değil mi?
Görüntülerin gönderildiği telefon. Bu sitede bir yerde.
Nerede?
Ya ne bileyim nerede? Ne bileyim nerede? Nerede olduğunu bilsem burada oturmam herhalde.
Bulmak zorundayız. Burada. Tek başına da değil üstelik. Biri ona yardım ediyor. <laughs> Onu saklıyor. Kim o? Kim? Hizmetçiler mi?
Cesaretine bak. Pislik. Pislik burada burnumuzun dibinde. Kokusu buram buram geliyor ama biz onu bulamıyoruz.
Gerçekler er ya da geç ortaya çıkar. Ama o sırada siz yanlış yerdeyseniz nereden göreceksiniz?
Bana bak. O kadını bulacaksın. O kişi etrafımızda dolaştığı sürece bize rahat uyku yok. Bir şey yok.
Ne yapayım? Kapı kapı dolaşıp derini mi arayayım ha? Bak sanırım derin sizin bodrum katınızda mı? Alper derini sen mi saklıyorsun? Selim abi derin sizde mi ha? Sizin ev büyüktür.
Sen niye arıyorsun? Polis var, onlar arasın. Gitsin arasın, bulsunlar. Bulsunlar.
Polise gidelim, hamilelik yalanın ortaya çıksın. İstiyor musun? Ha? Ne oldu, cevap vermedin? İstemiyorsun galiba. Tabii mantıklı. Yusuf'un senin çocuğunun olmadığının bilinmemesi lazım. Değil mi? Polise falan gitmiyoruz.
Çünkü gerçekler ortaya çıktığında en büyük bedeli sen ödeyeceksin. Ben karanlıkta kaldıkça vicdanın seni de ele geçirecek. Ağır bir taşa dönüşüp seni de dibe çekecek. Şans senden yana olsun Aras.